Onu da yapabilirsin ama dediğin gibi evet, küçük bir portföy yapılabilir.
Üzmeyecek ufak bir şey ayrılabilir oraya.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki şimdi bu arada herkes tabii para piyasası fonlarını soruyor. Çünkü hala faiz çok yüksek ve dolayısıyla tabii Borsa İstanbul'da da yaşanan son satışlardan sonra herkes birbirine şunu söyledi.
Hı hı.
Oh bak gel, gelin dedik işte size para piyasasına, gittiniz hisse senedi aldınız.
Hı.
İşte biz arkamıza yaslandık. 4 puanımızı zaten bileşikte para piyasası fonları da zaten aylık getirileri artıyor ama biz en azından ne alacağımızı ay sonu biliyoruz diye şimdi bir iki tane karşıt görüş oluştu.
Her ay alıyorsun.
Fakat şimdi burada stopajın arttırılmasıyla birlikte aslında bunun karşılığı şu demek, örtülü bir faiz indirimi oldu.
Hı. Aynen.
Stopaj artarsa senin gelirin düşer, oradan kazancın düşer.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yine de tatminkar bir faiz alabilecek mi sence yatırımcılar, yoksa biraz para piyasası fonlarından çıkış görebilir miyiz? Hazır endekse düşmüşken mesela oradan çıkıp hisselere bir giriş olur mu?
Ya şöyle, ben hep şöyle düşünüyorum. Ben faiz hiçbir zaman yatırım olarak görmem. Çünkü faiz enflasyonun hakkıdır. Sen enflasyonun hakkını aldım diye seviniyorsun. Ya bugün 1 milyonun varsa seneye o 1 milyonun 1,5 milyon ondansa sen para kazanmıyorsun. Sen sadece enflasyonun hakkını korumaya çalışıyorsun. Dolayısıyla ben o tip fonları şöyle düşünüyorum. Kısa vadeli bir şeyim varsa, çocuğum var, 3 ay sonra okul ödemesi var. İşte yazlık taksidin var. Ne bileyim işte bir şeyim varsa yani vadesi benim için 2 yıl öncesi, yani özellikle bir yıllık böyle bir ödemem varsa ben onu hep para piyasasında tutmaktan yanayım. Faiz hassasiyeti olanlar için de katılım fonları var. Kira sertifikası fonları var. Yani ben şunu yapamam. 6 ay sonra borsa düşecek diye borsa fonuna veya hiçbir fona girmiyorum. Altına bile girmem. 6 ay bilemezsin çünkü ne olacağını. Ama bu şekilde bir yatırım yaptın, kısa vade için kullandın. Bu bir şey yine ehvenişer. Kötünün iyisi kullanılır. Ama özellikle 1, 1,5, 2 yıl, 3 yıl uzun vadeli düşündüğümde ben bu tip borçlanma fonlarını değil, düştükçe hisse senedi ağırlıklı.
Ya faiz sizi zengin etmez diyorsun ya.
Etmiyor, etmez yani, etmez. Çünkü borsaların mantığı o. Yani borsalar düşecek, düşecek, duracak, duracak, seni bezdirecek ama bir anda biliyor seni de. Yine sen mi söylemiştin galiba? 13-11 ay yatar, bir ayda uçar gider mesela.
Öyle, ben her zaman söylerim.
Evet yani işin kuralı o.
Burası ayda size bir getiri vaat eden bir piyasa değil diye.
E, e, Ama bir ayda sen orada olabilecek misin? Yani şunu biliyorsak okey. Bak bunu bilsek okey. Ya bana şunu diyorsanız benim astroloğum var ya da falcım var Mert abi. Tam tarihi sana söyleyeyim. Mart'ın 15'inde borsa uçacakmış ya da bir yıl sonra uçacakmış. O güne kadar tabii ki faizde kalın. Ama onu gayrimenkulde de yapamıyor insanlar. İnsanların en büyük hatası o. Faize geçiyorlar, bekliyorlar. Orada bir patlama oluyor. Sen patlama olduğunda kaçırıyorsun. Soruyorsun ah kaçırdık. Dolayısıyla ben her zaman şunu diyorum. Uzun vadeli paramla fırsat buldukça iyi fonlardan sepet yapmak lazım. Sepetin içinde faizin de olsun. İşte kripton da olabilir, altın da olsun ama mutlaka bu endekslerden de yavaş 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 küçük küçük almak uzun vade için mantıklı yani her zaman.
Biraz fonlara bakalım mı o zaman?
Tabii.